Saygıdeğer ve kıymetli izleyicilerimiz, 29 Ekim 2024 Cumhuriyet Bayramı'nın 101. Yılından hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün önce Cumhuriyet Bayramı mesajımın ardından Türkiye'mi anlatan türkümü seslendireceğim. Şimdiden iyi dinlemeler. 29 Ekim 1923'te Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük bir azim ve kararlılıkla zor şartlar altında kanları pahasına mücadele ederek vatanımızı düşmanlardan kurtarıp kurmuş oldukları Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılında başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, sevgi, saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Bu vesile ile dünyada ve Türkiye'de yaşayan bütün Türk milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramlarını kutlar, sonsuza dek daha nice nice bayramlar görmelerini Yüce Allah'tan dilerim. Saygılarımla Halk Ozanı Aşık Mahmut Günönü. Evet sevgili dostlar, şimdi de Türkiye'm adlı türkümü seslendiriyorum. Edirne'den Kars'a uzanır gider, nasıl anlatayım Türkiye'm seni, Türkiye'm seni. Jeopolitik bir önem arz eder, nasıl anlatayım Türkiye'm seni. Jeopolitik bir önem arz eder, nasıl anlatayım Türkiye'm seni.
Avrupa Asya'ya bağlantı sağlar, Cumhuriyet güzel, özgürlük çalar, özgürlük çalar. Gelmek isteyenler özünü bağlar, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Gelmek isteyenler özünü bağlar, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Mavi denizleri neşe saçıyor, gelen turistlere kucak açıyor, kucak açıyor. Gemiler boğazdan dolu geçiyor, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Gemiler boğazdan dolu geçiyor, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Ordumuz güçlüdür, kimse yenemez, vatan bir bütündür, kimse bölemez, kimse bölemez. Şanlı bayrağımız asla inemez, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Şanlı bayrağımız asla inemez, nasıl anlatayım Türkiye'm seni?
Aşık Mahmut bu vatanın ferdidir, gittiğim yol Atatürk'ün yoludur, hey dost yoludur. Yeraltı yerüstü tarih doludur, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Yeraltı yerüstü tarih doludur, nasıl anlatayım Türkiye'm seni? Evet sevgili dostlar, Cumhuriyetimizin 101. yılı bütün hepinize kutlu olsun. Saygılarımla Yüce Allah'a emanet olun.